Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye Garfield?
Üşengeç olduğu için Garfield.
Çok mu seviyorsun çocukları?
Çok seviyorum.
Niye?
Takipçilerimi çok seviyorum. Çünkü arkadaşım olarak görüyorum.
Bence sen çocukluğunu tam yaşayamadın.
Evet.
Yaşayamadın. Yani
Çünkü beni ne annem düşündü ne babam düşündü çocukken.
sen şimdi beni şuradan buradan.
Ailede kimsenin umurunda olmadım açıkçası.
Kaç kardeşsin?
Tekim.
Paylaşacak kimsen yoktu.
Evet. Kendi kendime konuştum. Bahçede oynadım. Bilgisayar oyunları tek beni büyük ihtimalle kurtardı. En azından tepkimi orada biraz gösterdim, duygumu yansıtmadan okulda da her şey normalmiş gibi davrandım.
Oynadın.
Hiçbiri. Ben.
Onlarla mı yaşıyorsun?
Hayır, tek yaşıyorum.
Soruyorlar mı seni?
Hayır.
Nasıl yani bir tane kız çocuğu niye derin nefes aldı?
<laughs> Yani bunu sormak isterdim onlara ama asla onların buna verebilecek bir cevabı olmadığını bildiğim için ve bundan emin olduğum için artık eminim yani.
İstersen devam etmeyelim.
Yo, edelim ya. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok güçlüsün biliyor musun?
Zayıflığımı başka şeylerle kapatmaya çalışıyorum bence. Hep bir duvar örüyorum. Mesela YouTube'a başlama nedenim de çocukluk arkadaşım vardı. Hani bu zamanda bilirsiniz ki arkadaş bulmak zor. Karşılık beklemeden ve sadece bir şeyler paylaştığınız, beraber eğlendiğiniz bir arkadaş bulmak zor ve ben onu trafik kazasında kaybettim. Ona üzülmemek için cenazesine gidemedim. Öldüğünü kabul edemiyorum.
Ne zaman oldu bu?
2015 ya da 2016 yıllarında olmuş olması lazım. Karşıdan karşıya geçerken orada EDS var artık ama o zamanlar yoktu. Sahilden giden birisi çarpıyor. Onun ruhunu ben üzerimde hissettim ve öyle tabii
Soracağım. Anne babadan dayak yedin mi hiç?
annemden yedim.
Çok mu? Çok mu? Çok.
Annemden daha çok psikolojik şiddet gördüm.
Arıyor mu seni?
Hayır.
Neden?
Çünkü ben de onu aramıyorum.
Sen aramayabilirsin. Sen evlatsın. Anne aramak zorunda. Evlat sonuçta senin. O seni dünyaya getirdi.
İşte demek ki değilmişim. Beni sevmiyor.
Sinirlerin bozuluyor.
Yani bunun üzerinde ben çok yıllarca düşündüm ve bir sonuca varamayacağımı fark ettim.
Baban?
O ayrı bir komedi.
Neden?
Bir şey bunun üzerinde konuşmak istemiyorum çok babam üzerinde. Türkiye bunu kaldıramaz <laughs> yani.
Nasıl yani?
Hiç babalık yaptığını görmedim.
Mesela elinden tutup parka götürdü mü?
Babamla bizim hiç konuşmuşluğumuz bile yok. Aynı evde yaşadık biz bir dönem. Onunla beraber kaldık ama kez suratıma bakıp ne yaptın bugün, nasıldı diye sormaz yani. Ben derim ki işte dışarı çıkalım, şuraya gidelim, buraya gidelim. Hayır, hiç şu an çıkasım yok der.
Arar mı doğum gününde? Doğum günü kutlu olsun.
Mesaj atar.
Anne, anne, anne.
Annemle 10 yıldır konuşmuyorum.
Şuradan içeri girse annen şu anda.
Kaçarım.
Annen içeride de.
Annemden korkuyorum.
Like o. Ağlama tamam, ağlama.
Tamam, ağlamıyorum, iyiyim.
Biz seni çok seviyoruz.
<laughs>
Küçüğüm daha çok küçüğüm bu yüzden
Çok üzerime geliyorlar benim bir de ya. Ben buna da çok üzülüyorum. Kendim hiç...
Şarkıdan dolayı mı?
Hayır, böyle genel olarak ben hep linç yedim ya. Sebepsiz herkesten, bütün YouTuber'lardan, bütün Twitch yayıncılarından.
Neden? Kıskanmışlardır.
Yani hiç kimse hiçbir şey de söylemedim.
Çok başarılısın demek ki.
Hiçbir şey de yapmadım. Ama ben arkadaşlık, sevgi istiyorum. Bana niye saldırıyorlar anlamıyorum gerçekten. Üzülüyorum buna ya. Vallahi, vallahi. Yani yorganı çekip ağlıyorum bazen. <laughs> Buna da ağlıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ona geleceğim de aklıma bir soru geldi. Onu sormadan geçemeyeceğim.
Tabii. Tabii.
Kaç çocuğun olmasını istersin?
Bir tane kızım olsun isterim.
Niye? Niye?
Beraber alışveriş yaparız. Ben bu zamana kadar bunların hiçbirini bir yerde anlatmadım. Bu arada ilk defa burada konusu geçti diye anlatıyorum. Aslında duygularını paylaşmayan birisiyim. Mesela hani söylemiştim ya, şimdi bunu siz sorunca fark ettim. Hani okulda işte bu şeyi yansıtmadan sınıfta çalışıyordum, işte birinci olmaya çalışıyordum ya. YouTube'da da ben aslında bunların hiçbirini paylaşmadan, hiçbirini yansıtmadan.
YouTuber'lar arasında bir savaş başladı. Herkes mesela kadınlardan Danla'yı söylüyor. Danla Bilic diyor. Bu seni rahatsız ediyor mu? İki makyajla bir YouTuber olunabiliyor mu?
Şimdi bir sürü makyaj yapan kanal var ama bazıları oluyor.
Diye.
Ya tabii ki. Ben ne linçler yedim, ne dalgalar geçirdi benimle.
YouTuber'lardan yedin mi?
YouTuber'larda da tabii ki öyle.
Mesela Danla seni sever mi?
Onu bilmiyorum, tanıyor, tanışıklığımız var.
Tanır mı? Tanıyor mu?
Beni sevip sevmediğini bilmiyorum ama.
Sen onu seviyor musun?
Nötrüm. Çünkü sevmem için böyle izleyerek değil de tanışıklığımı ve vakit geçirmem gerek. Hayır.
Neden? Neden?
Videolar dışında gerçek hayattaki, aynı zamanda sosyal medyadaki bir öyle bir böyle tavırlarını şey bulmuyorum, dürüst bulmuyorum kesinlikle.
Samimi gelmiyor mu? Enes'i sever misin, Enes Batur'u?
Enes'i severim. Çünkü ben böyle YouTube'a başladığım zamanlarda bir şeye denk gelmiştik. Onlarla video çekimine denk gelmiştik. Enes'in videosunda da vardım ben. 2016 yılıydı galiba. Oradaki Enes'le şu anki mesela filmi çıktı, ikinci filmi. Onun galasındaki konuştuğum Enes aynı. Bana karşı da aynı. Etrafına karşı da aynı.